Kabak reçeli tarifi. Malzememiz beş kilo kabak, bir kilo jeli suka, beş yüz gram kaynar su. Kaynar suyu yaparkana ekleyeceğiz. Önce küçük küçük kabaklarımızı doğruyoruz. Kabuklarından ayıkladığımız kabuk, e, kabaklarımızı küçük küçük doğruyoruz. Bu şekilde olduğu gibi. beş kilo kabağımızı küçük küçük bu şekilde doğradık. Bir tencereye alıyoruz. beş kilo kabağımıza bir kilo jeli sukamızı döküyoruz. Bu şekilde göründüğü gibi ağzını kapatıp bir gün bir gece beklettiriyoruz. Sularının salmasını bekliyoruz. Daha sonra kaynamaya alıyoruz. Kaynarkana beş yüz gram sulu kabağa ko-, e, su koymaya gerek yok. Kendi sulanıyor. beş yüz gram veya iki yüz elli gram su ekliyoruz. Ve kaynatmaya başlıyoruz. Kabak tatlısı. Daha önceden daha önceden ayıklamış olduğumuz kabakları, doğramış olduğumuz kabakları şekere yatırmıştık. Evet, böyle sularını saldı. Ben göstereyim size. Evet, kabağımıza su koymuyoruz. Böyle kendi öz suları, öz suyu böyle sarkmış. Evet. Şimdi ocağımıza alıyoruz.
Kabaklarımız kaynadıktan sonra sekiz on dakika daha kaynayacak. Ondan sonra kabak reçelimiz hazır olmuş olacak. Yapmış olduğumuz kabak reçeli. Daha önceden şekere yatırdığımız kabakları şimdi pişiriyoruz. sekiz on dakika sonra kabak reçelimiz hazır olmuş olacak. Kabak reçellerimiz, kabak reçelimiz kaynamaya başladı. Evet, şu şekilde. Biraz daha kaynasın. Şu anda kaynıyor. Göstereyim böyle. Evet, sularını saldı. Güzel bir kabak reçelimiz olacak. Diğer aşamalarını kaynadıkça sizlere göstereceğim. Kabak reçelimiz sonlandırılmak üzere, yani pişmek üzere, az kaldı. Yalnız ben burada yalnız ben burada bir şey söylemek istiyorum. Kabaklar türlü türlü olduğu için kabak reçelimizde kabakların kabaklar çeşitli olduğu için bazı kabaklar çok sulu oluyor. Bazı kabaklarda da sulu olmuyor. Sulu olmadığı için suları fazla salınmıyor. Böyle katı oluyor kabak. Onun için biraz su. Mesela ben beş kilo kabağa bir bardak su ekledim. Ekstra su ekledim. Bunu size ek bilgi olarak söylemek istiyorum. Yani bazı kabakların suyu çok oluyor. İyi olmayan kabakların suyu çok oluyor. İyi çıkan şekerli kabakların suyu az oluyor. Az olduğu için ben buna böyle beş kilo kabağımıza bir bardak su ekledim. Siz de ekleyebilirsiniz. Kabağımızın durumuna göre, evet, şu anda kabağımız az kaldı, pişecek. Kabak reçelimiz. Evet, burada böyle göstereyim size. Dağılmak üzere şu anda. Şöyle birkaç dakika daha kaynasın. Üzerini kapatayım.
Kabağımız, kabak reçelimiz pişti. Evet, böyle kaldırayım, test edeyim sertliğini, lezzetini. Evet. Evet, güzel. Kabağımız çok sert bir kabak ve güzel, güzel de oldu. Şimdi kavanozumuzu alalım. Pardon, yanlış kabak. Evet, kabağımız bir tanesini doldurduk. Ters çeviriyoruz. Kavanozun ağzı dar olduğu için Evet, bu şekilde ters çeviriyoruz. Diğer kalan kabağımızı da evet, bu şekilde bu şekilde kabaklarımız, kabak reçelimiz evet hazır oldu. Evet. Kabak reçelimizi sonlandırmış olduk. Kabağımız çok sert bir kabak olduğu için suyunu fazla salmadı. Biz buna bir bardak kaynar su ekledik pişer, pişme, pişerken. Evet, şu kabak reçelimiz bu kadar. Fazla böyle e, sulu olmamış. Yani iyi bir sonuç elde etmiş oluyoruz. Afiyet olsun.